Umut'um, benim canım oğlum. Sayılı günlerin çabucak geçmesini, bir an evvel dünyaya gelmesini dualarla beklediğim. Kim derdi ki kavuşmamız aynı zamanda ayrılığımız olacak. Kime benzeyeceksin? Ellerin, yüzün, burnun. Babana mı? Yoksa bana mı? Ah benim güzel oğlum. Bir kez olsun mis kokunu içime çekebilecek miyim? Sana sütümü verebilecek miyim? Bilmiyorum. Ama sen bil. Bil ki anneler ölmez. Her kahkahanda ben de gülümseyeceğim. Her canın yandığında göğsüme bastıracağım seni. Ömrün bereketli, talihin açık olsun. Nefes aldığın her an bir öncekinden mutlu olsun. Sana sadece mektup yazmayacağım. Yüzümü duy diye sesimi.